Herkese merhaba arkadaşlar. Piyasalarda bugün silkeleme hareketlerinin devam ettiğini görüyoruz. Altında, gümüşte, kripto para piyasasında, Borsa İstanbul'da bugün düşüşler var. Dolar endeksi ufak ufak yukarıya giden bir hareketi piyasalara izlettirmeye devam ediyor. Bu yaşanan kargaşa içerisinde yerli yatırımcı bazında gram altın, gram gümüş gibi ürünlerde aslında bir düşüş yok. Çünkü dolar T L'de dışarıda, çarşıda fiyatlar tırmanmaya devam ediyor. Hatta öyle bir fiyat tırmanması var ki ekrana baktığımda on dokuz kırkları dolar T L'de görüyorken kapalı çarşı fiyatlarına baktığımda doların bir lira daha yukarıda olduğunu görüyorum. Hatta Tether'e baktığımda Tether yirmi nokta yetmiş seviyelerinde fiyatlanıyor. bir lira otuz kuruş gibi ciddi bir fark var. Bundan yaklaşık on gün önce bu konudan bahsetmiştim. İki tane kur piyasalarda göreceğiz. Seçim dönemi içerisinde böyle bir ortam yaşatılabilir. İnsanlara bankadan altın ve dolar aldırmamak istenebilir derken son üç dört günlük zaman diliminde bu kur makaslarının çok ciddi oranda arttığını gördük. Hani yirmi kuruş otuz kuruşluk farklar vardı ama üç dört gündür bu farklar yavaş yavaş tırmandı. Dün yetmiş seksen kuruş derken bugün bir lira seviyesine geldi. Benim bahsettiğim o iki farklı kur piyasalarda görebiliriz derken, hani bankada ve çarşıda iki farklı kur görebiliriz derken bunun yüzde onlara kadar uzanabileceğinden bahsetmiştim. Ve şu anda ekranlara baktığımda yüzde altıya kadar uzanmış bir makas var. Çarşıyla banka arasındaki fiyatların arasındaki rakam. Seçimden sonra borsa ne olur? Seçimden sonra dolar T L ne olur konusunda çok zıt görüşler var. Muhalefet başa gelirse eğer dolar T L'de çok ciddi bir düşüş görürüz diyen borsa uzmanları olduğunu da gördüm. Çünkü muhalefet dışarıdan dört yüz milyar dolar para getirecek. İç piyasamız adına da faiz artış rotalarına gidecek. Bu yüzden dolar T L'yi tutacaklar. Hatta çok ciddi bir düşüş yaşatacaklar şeklinde beklentiler var. Çok akıl kârı beklentiler değil. Yani merkez bankalarının politikası her zaman, bakın tüm dünyada paranın istikrarını korumak üzeredir. Yani çok düşerse Merkez Bankası bizzat alıcı olur. Çok yükselirse bazen Merkez Bankası bizzat satıcı olur. Daha geçtiğimiz dönemde İngiltere'de sterlinle alakalı bunun örneği yaşandı. Sterlinde çok ciddi bir kayıp olduğunda döviz rezervlerinden bozarak gidip sterlin varlığı artırdılar. Ya da İsrail'de geçen sene bu durum yaşandı. Tam tersi yaşandı. İsrail şekeli dolar karşısında ciddi anlamda değerlendi. Bu süreçte de onlar döviz varlıklarını artırdılar. Yani İsrail şekeli daha fazla değer kazanmasın, fiyat istikrarını sağlayalım diye fiyat istikrarını sağlarken bir taraftan da döviz varlıklarını artırdılar. Yani bir taşla iki kuş. Bu noktada da aynı durum söz konusu. Doların bir düşme eğilimi söz konusu olduğunda Merkez Bankası araya girer, rezervlerini artırır, fiyat istikrarını sağlar. Yani liranın çok hızlı değer kazanması da Kaos getirir. Çok hızlı değer kaybetmesi de kaos getirir. Yurt dışından paralar gelecek vesaire, yabancı yatırımcı gelecek diye söylemler de elbette var. Muhakkak ki gelecektir. Zamanında dışarıya parasını götüren bıyıklı Türkler, bizim büyük iş insanlarımız yabancı bankalar aracılığıyla parasını Türkiye'ye tekrar getirdiğinde sen bunu yabancı yatırımcı geldi diye okuyorsun ama paravanın arkasına baktığında aslında bir Türk var. Ama gidiyor İngiliz bankasıyla ya da Amerikan bankasıyla anlaşıp parasını dolaylı yoldan ülkeye tekrar getiriyor. Yani bu dolar çok ciddi şekilde düşecek ve sonra faiz artış rotalarına gidilecek şeklinde beklentileri olan borsa uzmanları şunu bilmesi lazım ki böyle bir ortamda borsa ayakta kalamaz. Çünkü bütün para faize gider. İnsanlar borsaya girmek istemezler. Yapılacak en doğru yolda dolar bugün yirmi liraya geldiyse doları yirmi lira seviyesinde tutmak, adil seviyesinde, adil değerinde tutmak, kur istikrarını sağlamak. Hatta piyasalar yirmi üç yirmi dörtlü fiyatlara entegre oldu dolar T L'de ve bu fiyat skalalarında faiz artış rotalarına gidilse dahi kur istikrarını sağlamak için kurun sabit tutulması lazım. Yapılmak istenen de bu olacaktır diye düşünüyorum. Ve o süreç içerisinde de Borsa İstanbul zigzag hareketlerini, dip testlerini tamamladıktan sonra yükseliş trendlerine devam etmesi makul bir seçenek olacak. Ama şu andaki negatif görüntüsü Borsa İstanbul'un elbette devam ediyor. Anlattığım süreç itibariyle grafiklere birazdan gireceğiz. Hepsinden ayrı ayrı bahsedeceğim. Bugün bayağı piyasalar karışık. Ortalık kan revan. Hızlıca değerlendirmelerimizi yapalım. Her zaman olduğu gibi tabii ki en kötü gün ya da en iyi gün şeklinde ayırt etmeden güncellemelerimi yapmaya devam edeceğim. Şimdi öncelikle piyasalarda bugün yaşanan gevşeme hareketlerinin temel kaynağı elbette dolar endeksinin yaptığı hareket. Temel haber akışlarında piyasaları tedirgin edecek herhangi bir haber akışı yok. Dolar endeksi bu bölgede yüz iki nokta yirmi seviyesini yeniden test etmeye çalışıyor. İki gün önce bu bölge test edildi, red yedi. Bugün tekrar test ediyor. Daha uzun periyotta baktığımızda Ekim-Kasım döneminden gelen trendde düşen trendini sürdürdüğünü görüyoruz. Bu kırmızı trend çizgisi dolar endeksi için önemli, piyasalar adına da önemli. Bu bölgede yapabileceği maksimum fitil hareketler sonrasında yeniden gevşemeye devam etmesi lazım. Şimdi ons bazında baktığımızda altının ons tarafında bin dokuz yüz seksen yedi dolar seviyesi altında dört saatlik bir kapanış geldi burada. Bu tedirgin edici bir kapanış oldu aslında. Ons bazında konuşuyorum. Çünkü bu kapanışla şu alt banda inme ihtimali altının ons tarafında arttı. Halihazırda bu bölgede kırılmış bir trend var. O yüzden yeni bir pozisyon değerlendirmek için üst trendde tutunmasını ya da alt trende gevşemesini beklemek makul bir seçenek altının ons tarafında. Ama gram altın tarafında baktığımızda herhangi bir düşüş aslında yok. Yani bu grafikte görünen bankadaki satış rakamlarını baz alan grafikte bin iki yüz otuzlarda fiyatlanan bir gram altın olsa da kapalı çarşıdaki fiyatlara baktığımda bin üç yüzün üzerinde bir gram altın var. on altı T L seviyesinin üstünde bir gram gümüş var. İşte bu noktada yerli yatırımcı için gram altın ve gram gümüş ürünlerinin neden güvenli liman olduğunun çok açık bir göstergesini yaşıyoruz. Çünkü ons tarafında bir beklenti varken aynı anda dolar T L tarafında da bir beklentim var. Ve bu beklentiler içerisinde bunlardan biri tökezlese dahi gram altındaki yükselişi durdurabilecek bir etken çıkmayacak. Bunun etkisini bugün görüyoruz. Ons altında, ons gümüşte destek seviyelerinin aşağısına bir gevşeme var ama gram altın, gram gümüş taraflarında herhangi bir gevşeme yok. Aksine yükseliş trendini sürdürüyor çünkü dolar T L kapalı çarşıda neredeyse yirmi buçuklu seviyeleri zorlar bir duruma geldi. Ons kapılarında kısa vadeli hareket zaman dilimi içerisinde gümüşte de aynı durum söz konusu. yirmi beş nokta on üç seviyesinin tekrar altında kalmasıyla yirmi dört nokta yirmi iki bölgesi gümüşün ons tarafında da destek haline geldi. Bu bölgeleri hem altında hem gümüş taraflarında korumasını bekliyorum. Önümüzde zaten kabaca iki hafta sonra Fed'in faiz artış haberini göreceğiz. Yapabilecekleri şey maksimum yirmi beş baz puanlık bir faiz artışı olacak. Ama çantadan bir sürpriz çıkarsa, bir faiz artışı yapmazlarsa, bir pas geçerlerse piyasaların çok hızlı bir şekilde destek seviyelerinden tekrar yukarıya dönüşlerini izleyeceğiz. Temel haber akışlarında bu ürünlerde esasen etkin giden yükseliş trendlerini bozabilecek bir gündem yok. Ama aynı şeyi Borsa İstanbul tarafı için konuşamıyoruz. Neden? Çünkü beş bin seksen sekiz seviyesinin altına kafasını uzattığı anda bu bölgeye dikkat edin demiştim. Tekrar aşağıya gevşeme eğilimi içerisinde Borsa İstanbul hareket ediyor. Bu bölgede dört bin yedi yüz seksen yedi seviyesi artık alt destek olacak. Bu bölgede beş bin seviyesinin altında bugün kapanışlarla aşağıya doğru inen trendin daha hızlanması Borsa İstanbul tarafında mümkün. Önümüzdeki artık kısa vade zaman diliminde seçim dönemi içerisine girdiğimiz için risklerin de arttığını hesaba katarak bugünkü koşullarda bile gram altın Borsa İstanbul tarafından daha güvenli. Çünkü Borsa İstanbul hem beş bin seksen sekizin altında kaldı hem de bu bölgede basit bir trend kırılımı yaşadığını konuşmuştuk en son. Buradaki trendi kırdı. beş bin seksen sekizin altında da kalınca negatif bölgeye giriş yaptı. Borsa İstanbul'daki pozitif trendleri görene kadar bu alanda yeni giriş yapmayacağım. Beklemeye devam edeceğim. Kripto para tarafındaki güncel görünüme baktığımızda Bitcoin yirmi sekiz bin sekiz yüz civarında olan bu destek alanına yeniden gevşediğini gördük. Bu alanda gerçekten kısa vadeli pozisyonlar almak yatırımcı adına hiç kolay bir şey değil. Attığı kırmızı mum, arkasından attığı büyük yeşil mum, arkasından tekrar gelen büyük kırmızı mum bu alanda yatırımcıyı ciddi anlamda silkeledi. Bakın bu bölgedeki hareketten geçtiğimiz günlerde bahsettik. Yani yüksek volatiliteyi nabzınız kaldırmıyorsa işlem yapmamanız lazım. Çünkü burada yükseliyor deyip şu fitilin ucundan pozisyon alan biri bu bölgede neredeyse yüzde sekizlere yakın Bir gevşeme alanını defalarca gördü. Buradaki uzun kırmızı ve yeşil mumlar yüzde yedi, yüzde sekiz gibi yukarı aşağı hareketleri yatırımcıya gösterdi ama buradan tekrar yukarıya hareketin geldiğini ve hareketin devam ettiğini gördük. Bu alan içerisinde yirmi sekiz bin sekiz yüz seviyesi altındaki dört saatlik kapanışlarda elbette daha derin hareketler de görmek mümkün ama ben bu bölgede orta vadeli hedeflerimi takip etmeye devam edeceğim. Kısa vade zaman dilimi içerisinde bu yirmi sekiz bin sekiz yüz civarı dediğimiz alanda buraya atılan fitiller kısa vadeli long yönlü değerlendirmeler için de makul olduğunu düşünüyorum. Stoplu olarak pozisyon değerlendirmeleri yapılabilir. Elbette para kazanmak kolay değil. Risk yüksek. Bu yüksek riskte de kendi kendinize inisiyatif almayı bilmeniz lazım. Çok kısa vade zaman dilimi içerisinde çok sert bir gevşeme hareketi yaşandı ve bu yirmi sekiz bin sekiz yüz seviyesi üstünde tutunması Bitcoin'in trend yapısı adına da çok önemli olacak. Trendin devamlılığı adına Tether dominasyonuna baktığımızda bize istediğimiz şeyi Tether dominasyonu vermedi. yüzde altı buçuklu seviyenin altında kapanışlara ihtiyacımız vardı. Yani bu bölge Ocak ayından beri defalarca test edildi. Bu bölgenin altında dört saatlik kapanışlarda artık kripto para piyasası adına ciddi yükselişleri yaşayabileceğimiz bir alan olduğunu söyleyebiliriz. Ve bu bölgede şu anda bulunduğu, fitil attığı bölgede aslında bir direnç konumunda. Buradan Tether dominasyonu yeniden aşağıya doğru tepki alması söz konusu olduğunu düşünüyorum. Bitcoin dominasyonuna baktığımızda Bitcoin dominasyonu da altcoin'lerin hareketinin devamı adına bu kırk altı nokta doksan seviyesinin altında kapanışlar yapmadı ve bu bölgede son yirmi günlük zaman dilimi içerisinde yüzde kırk sekiz seviyesinin direnç işlevinde olduğunu görüyoruz. Bu bölgede yüzde kırk dokuzlara uzanan pik hareketinin dışında genel olarak son bir aylık zaman diliminde direnç işlevini korumuş bu bölge. Velhasıl bu alanda Tether dominasyonunun son bir aylık periyottaki ortalamalarına bir iğne atması buradaki direnç testini ifade ediyor ve bu ifadede kripto para piyasasında toparlanmalar yaşanabileceğini bize gösteriyor. yirmi sekiz bin sekiz yüz yirmi sekiz bin dokuz yüz civarı bu bölgede Bitcoin'de önemli destek ve bu destek seviyesinin korunmasını bu alanda bekliyorum. Piyasalar tam kan revan içerisindeyken güncelleme yapmak istedim. Orta vadeli zaman diliminde yükselen trendleri piyasalar adına sabırla takip etmek istiyorum. Çünkü temel haber akışlarında bizim anlattığımız verilerin aksine giden bir veri akışı yok. O yüzden ilk günle aynı noktadayım. Ya az para kazanacağım ya da daha çok para kazanacağım şeklinde bir fikirdeyim. Ortası yok bunun. Bu yüzden bu trendi kovalamaya devam edeceğim. Bunun dışında ilave edebilecek başka bir şey yok. Şimdilik bu kadar dostlar. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız kendinize yatırım tavsiyesidir. Gelişmeleri gelişmeden bildirebilmek niyetiyle yeniden görüşmek üzere.